Evet arkadaşlar, Batı Karadeniz Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün Yenice'mizdeki ormanlardayız. Bugün sizlere ne sunmaya çalışacağız? Hemen anlatıyorum gecikmeden. Bugün sizler için etrafta bulabildiğimiz odunlar, dallarla barınak yapmaya çalışacağız. Kafamızda belli bir plan kurduk aslında. Buradaki en büyük yardımcımız bizim gözlerimiz olacak. Gözlerimiz ya kuracağımız yapıda bize çizim yapma aşamasını sağlayacak. En uygun ve en elverişli ortamı, en malzeme bol olan ortamı bulduğumuzda barınağımızı yapmak için işe koyulacağız.
Kesici birkaç malzeme ile ve bir baltayla e, bu barınağı inşa edip sizlere güzel bir video çıkarmaya çalışacağız inşallah. En uygun ortamı da bulmak için bu çevreyi sizle beraber bir gezeceğiz.
Aslında en çok malzeme bulabileceğimiz kısa bir keşfe çıkacağız hep beraber. İsterseniz gelin biraz beraber etrafı gezelim. Şu an harika aslında doğal bir tünel, yapının içindeyiz arkadaşlar. Ama yani genelde böyle yerlere geldiğimde benim hep kafamda kötü senaryolar canlanıyor. Tam buradan geçerken iki duvar aynı anda üstüme göçecekmiş gibi falan şeyleri canlanıyor. Arkadaşlar şu an böyle bir alan bulduk. Bize bu tarz malzemelerin daha bol olduğu bir alan lazım olacak. Bunlar barınağımızdaki direk ve sütun görevlerini görecek. Ama burada gördüğünüz gibi sadece bir tane var. Etraftan da kesip şey yapacak başka bir malzememiz olmadığı için burası yani benim gözümde uygun bir alan değil. Berkay nasıl düşünüyor? Ona da bir sormak istiyorum. Biraz daha gezebiliriz o da beğenmemişse.
Daha fazla malzemeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu odun yeterli değil. Suya daha yakın bir yer bulabiliriz. Bu bölgeyi tanıyorum. Bu bölgede daha iyi yerler olduğunu düşünüyorum. Odun anlamında birkaç parça var. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Devam etmek istiyorum.
Bizim için önemli olan aslında belli başlı kısımlar var. Şu an sonbahar ve kış mevsiminin arasında olduğumuz için bize yeşil yaprakların bol olduğu, yosunların bol olduğu, barınağımızı kapatabileceğimiz güzel bir alan lazım aslında. Oradaki kuru odunlar ve kuru dallar barınağımızın üstünü kapatmamız için yetersiz olacak. Bu yüzden biraz daha güzel bir bölge aramaya çalışacağız sizlerle beraber. Şurada hem suya daha yakın hem de malzeme ihtiyacının bol olabileceği, şurada da bakın zaten dallar birikmiş o alana doğru. Aynı buradaki dallar gibi görebilirsiniz. Bakın bunların hepsi barınak yapımında bizler için bir malzeme olacak. Barınağımızı burada sizlerle beraber inşa edebiliriz. Bakın orada da gördüğünüz gibi hem uzun direk görevini sağlayacak dallar var. Bence burası barınak yapımı için oldukça uygun bir ortam arkadaşlar. Hem ileride ve şu alanda güzel bir düzlük var. Hem de burada güzel direk görevini sağlayabilecek. Şunları eğer iki üç parçaya bölebilirsek barınağımızın ana gövdesini bu dallardan tamamlayabiliriz arkadaşlar. Barınak yapımında ana hat olarak direk ve sütun olarak kullanabileceğimiz uzun ağaçları ve direkleri aslında burada görüyorsunuz. Bu gibi malzemeler hem barınağımızı yaparken hem de inşa ederken bizim için önemli rol oynayacaklar.
Dur, omzuna koyayım. Böyle bir alan inşa etmeye çalışacağız arkadaşlar. Böyle malzemeler bulduğumuz için çok sevindim. Burası bizim için en uygun ortam olabilir. O yüzden barınağımızı dediğimiz gibi buraya yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi işe koyulalım. Şu iki ağacın arasına direkt olarak kullanıp arkasına birer tane sundurma atıp hemen üstünü kapatıp ilk başta yağmurdan korunmak için bize gerekli olan alanı kuracağız. Ondan sonra da orayı güzelleştirmeye çalışacağız arkadaşlar bugün. Üstten ve alttan vurarak ağacı belirledik. Düşüreceğimiz yön ağacın ağırlığı bu yöne baktığı için bu yöne doğru düşürmeye çalışacağız ağacı. Biraz daha burayı oyduktan sonra sadece elimle dayanarak ağacı yıkmaya çalışacağım. Gereksiz olan kısmı şu şekilde kopardım.
Şuralar falan oluyor ortası ortası.
Şuradan böldüğümüz zaman sanırım yaklaşık elli santim.
Aşağı.
Tamam, hemen hemen aynı. Evet, ortası tam burası.
Hemen hemen şu, şuraya falan gelebilirsin belki.
Arkadaşlar, bir ağacı ortadan ikiye bölmek istiyorsanız düz bir şekilde şu şekilde vurarsanız bakın balta sürekli seker. O yüzden budak olmayan ve düzgün bir kenarı bulup ilk önce sağına, soluna belli bir oyuya ulaştıktan sonra hemen arkasını ters çevirip yüzde de aynısını yaptıktan sonra heh, yukarı doğru oradan bir baskı uygula. Evet, harika. Tamamdır. Yağmur gördüğünüz gibi kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yağmaya ve çilemeye başladı. Yanımızda ipler getirdik. İp yardımıyla ağaçların arka yüzüne bağlayıp ilk aşamada üstümüzü kapatıp ıslanmayacağımız bir alan sağlayacağız kendimize. Arkadaşlar şu an kabaca bizim için aslında belli bir aşamada gördüğünüz gibi çatı olarak şöyle baktığınızda eğer siz de hayal edebiliyorsanız gerekli alanı oluşturduk. Şu şekilde biraz daha hatta geri gidelim. Şimdi bulduğumuz diğer uzun ortadan ikiye bölüm bizim için yeterli olacak. Berkay ağaçların
İstersen.
şöyle bir düğüm. Arkadaşlar şöyle zaten bastırdığımızda şu an bizim için barınabilmek için yeterince sağlam bir yapıda sahip.
Berkay'la beraber ortadan sadece direkt alıp sağlı sollu bir şekilde buraya doğru kapatacağız etrafımızı.
İnce kalın ne vereyim?
İnceleri arkaya alırsak daha iyi olur. Yani kısaları daha doğrusu. Direkt mesela uzun olduğu için boyunun tam geldiği kısımlardan alalım ilk başta.
Zaten yeterince var galiba. Bunlardan birkaç tanesini de buraya yeterli bir şekilde ortadan bölebiliriz abi.
Uzunlar zaten bunlar yaş ağaç olduğu için kesilmesi zor olacak.
Tamam.
Bunları ön tarafa yapalım. Etrafımızda ağaç ve kırık dal çok olduğu için kısaları bulmak daha kolay çünkü ilk etapta.
Tamam.
Kısaları da arka tarafa yerleştiririz. Şu iple sen bağlayabilirsin. Ben de bunu da buradan bağlayacağım. Önce en kısa şudur dediğini al. Şöyle bir karışlık pay verelim. Al.
Tamam.
Direğimize geçebiliriz. Ben hemen ipleri ayarlayayım. Şu aralardan alacağız zaten ki sağlam olsun. O iki aradan da çıkmamış olacak ağacımız. Harika da görünüyor. Şöyle biraz daha geri alayım. Bakın. Arkadan üçgen bir şekilde şöyle durduğunda belli bir görüntüye ulaştık. Şimdi ön taraftaki şekilleri betimlemeye, yapmaya çalışacağız. Kafamızda belli bir mimarimizi kurduk. En uygun görüntüyü ona vermeye çalışacağız. Şimdi istersen iç tarafa gelebilirsin ön taraftaki direkleri yapmak için. Bir tık daha uzun gibi şu şekilde sıfırlayalım. Arka tarafımızda şu an bir metre ile elli santim arası, yetmiş santim arası küçülebilen dallar bulacağız. Arka tarafımızı dolduralım. Kalan zaten zamanda üstünü yapraklar, yosunlar, yeşil yaprağını hala dökmemiş ağaçlarla kapatmaya çalışacağız. Bu taraf için de zaten biraz dinlenip ateşimizi yaktıktan sonra ısınmamız da lazım. Yan tarafımızı da kapatacağız. Önde açık bir görüntü olacağız.
Yan tarafa çapraz bir şekilde olabilir. Arkaya doğru.
Anladım. Alan olarak artsın bize diye.
Anladın mı? Heh.
Malzeme koyarken de bizim için rahatlık olur arka tarafın geniş olması.
Hı.
Ya buraya yakmayı istememizin sebebi ağaçlık ve dalların olduğu için buraya daha az yağmur düşme ihtimali var.
Göster.
Dikkat etmeliyiz. Çünkü dinlendiğimiz esnada ilk aşama için gerekli olan görüntüye ulaştık.
Bunun için çevreden her zaman ateşin etrafındaki merkez taşlarını mutlaka bulun ve ateşin etrafına koyun arkadaşlar.
<laughs> Bu şekilde çok dallı olan yaprakları kulübemizin üstündeki çatının üstüne dikey bir şekilde koyacağız. Şurada zaten bir yığıntı bulduk. Irmağın ve akarsuyun getirdiği. Yani çevremizde iğne yapraklı çam ve gürgen ağaçları da olsaydı çatımızı eksiksiz bir şekilde kapatabilirdik. Ama şu an buradaki malzemeler de bizim için yeterli olacaktır. Sudan karşıya geçebilseydik karşıdaki yeşil yapraklar çok işimizi görecekti. Şu an halledemiyoruz. Bulduğumuz ana gövdeli dalları o şekilde direkt alırsak bizim için daha iyi olur. Ayağının yanındaki var ya, aynen o şekilde mesela direkt koyalım onu.
Hangisi?
Tuttuğum var ya, aynen.
Dallı olursa tutunur oradaki iskelete, değil mi?
Evet evet direkt tutunur, hem de aşağı düşme ihtimali azalmış olur bir bakıma. Hepsini taşırken zorluk yaşamamak için kalın tarafları bir yere koy ki hem ağaçlar kaldırdığında taşıma kısmında sana zorluk yaşatmasın.
Tamam, sana zahmet şunu da bir yerleştiriversene kardeşim.
Şu derece incelere şu anlık ihtiyacımız yok. Barınma ihtiyacımızı ayarlayacak şekilde ilk baş yani kafamızı kapatabilecek, yani şu şekildeki dallar çatımıza kapattığımız zaman çok bizim işimize yarayacak. Şu an bizim için idare edecek çantalarımızı, malzemelerimizi koyabileceğimiz güzel bir alan elde ettik. Şimdi yağmur yağsa bile üstümüze daha az yağmur düşecek. Malzemelerimizi buralara bırakabiliriz. Buralara bıraktıktan sonra da yağmur yağsa bile kuruyan zamanda yorulursak şöyle uzanırız bile. Şu an en azından malzememizi içeri bırakabileceğimiz güzel bir alan oluşturduk bizim için. Ben de baltayı alıp biraz şurada yeşillikler bulmuştum. Kuru otlar da görmüştüm. O otların olduğu alana doğru gideceğim. Oradan biraz yeşil yaprak, bu bitkiler bulabilirsem tepemize yağmur inmemesi için şu anki aşamada bizim için güzel bir kısma ulaşmış olacağız. Burayı sıkılaştırmayı Berkay'a bırakıyorum. Eğer güzel malzeme bulabilirsem taşıması zor olduğu için iple bağlayıp iple getireceğim.
Sarmaşıkları alabilmek için devirmeye çalışacağım. Devirirsem kendisiyle beraber bunu alabilirim. Bulunduğumuz yerde de bize yakıt ihtiyacı olarak çok fazla yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu ağaçtan ben şu an ne kadar sarmaşık alabilirsem benim o kadar karıma. Bulunduğumuz yerde de ne kadar üstünü kapatsak da yaprakların arasından hala su gelmeye devam edecektir. Yağmur sularından bahsediyorum.
Çam pürleri buldum. Çam pürlerinin ateşte nasıl yandığını görüyorsunuz. Şimdi eğer tek başınızdaysanız malzemelerinizi nasıl daha kolay götürebileceğinizi göstereceğim size. Az önce yanıma ip almıştım hatırlıyorsanız.
İpe bağladığım tüm malzemelerimi sıkılaştırdım. Güzelce bir tur daha bağlayacağım. Ve arkadaki yapraklı kısımlar bizim çok işimize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi ipten çözüp sadece çatıyı kapatmak için yerleştirme kısmı kalacak. Biraz dar bir alandayız. Bu yüzden sıkışıyoruz arada. Şurada ağaçtan kurtulabilirsek. Şu şekilde de kapatacağım. Bu şekilde alabildiğimiz derecede maksimum verimi etraftaki dallardan aldık. Şu şekilde yanımızda malzeme taşımak için getirdiğimiz çuvalımızı hem oturabileceğimiz bir alan olarak kullanabiliriz. Şöyle. Hem de eğer tek başımızaysak şu şekilde koyup çantamızda bir yastık olarak düşünürsek içeride şu şekilde yatıp dinleneceğimiz, yağmurdan uzak olacağımız bir alan oluşturduk bile. Berkay nasıl görüntü ya? Şu an var ya. Gel içeri bir denemeni istiyorum valla.
Ne diyorsun ya? Bir tık genişlemesi lazım.
Bir günde halletmek zor bir şey. Ama ilerleyen zamanlarda Part iki ve Vol iki olarak yaptığımızda belki de diğer videolarda buraya tekrar gelip burası bu şekilde kalacağı için burayı genişletmeyi deneyebiliriz.
Bu dediğim şeyi yaparsak bak, bir şey söyleyeyim mi? Bu dediğim şeyi de yaparsak aslında çok iyi olabilir. Malzemelerimizi içeriye almış oluruz. Bizim alanımızdan çalmış olmaz.
Sen üst taraf için yeşillik ve pür kuru otlar, eğrelti otları, bak mesela şurada kuru. Onlardan toplamaya çıkarsan ben de buraya orada kapı yapabilirim bizim için.
Bu eğrelti otlarından ikinci bir alternatifi kullanmak istedim. Sarmaşıklar buraya gelirken ki kafamdaki istediğim planı vermedi. Şimdi bulmuş olduğum bu eğrelti otlarını fazlalaştırıp bulunduğum yerde çatıda kullanmayı düşünüyorum.
Şu şekilde bir kapı giriş yapmayı tercih ettim. Eğer yarın bir gün buralara ve bu tarafa birer direk dikebilirsek bunu veranda olarak kullanabileceğiz. Bunları dikine kaldırıp alanımızı daha da büyütmüş olacağız. Şu şekilde bırakayım. Güzel bir şey.
Buradaki yeşil yaprakları alıp üst tarafını tamamen kapatmış olacağız neredeyse.
Yaptığımız barakanın üzerine ilk baş bir örtü misali kaplama yapmamız için bu hemen barakamızın üzerinde bulunan taşlara sarılı olan adeta bir örtü gibi yosunları bulduk. Bu yosunlar bizim işimizi çok görecek. Üzerine yapraklarla destek vereceğiz. Taşa adeta bir örtü gibi sarılmış arkadaşlar. Bizi resmen alın, bu amaçla kullanın diye beklemiş gibi biz de bunları bu şekilde alıp dediğim amaçla kullanacağız. Hemen şöyle.
Çevreyi gezdim ama daha derin gezememiştim. Arkadaşlar şimdi bütün parçayı çıkarmak için yosunun bütün olduğu kısımları bulmalıyız. Şöyle Berkay'ın da yaptığı gibi. Ondan sonra tek yapmamız gereken üstünüzden yorganınızı ya da battaniyenizi kaldırır gibi yosunları şu şekilde kaldırmak. Biz şu an çalışırken bile ilk yaptığımız etaplarda her zaman ne dedik? Olur da yağmur yağarsa diye sadece çatımızın belli bir etrafını kapatalım diye yola çıkmıştık. Hem kalın hem de bir örtü gibi.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Yapay çimler olur ya, halı saha çimleri ya da bahçe çimleri, onlara benziyor.
Evet.
Bunları da diğer bulduğum yosunların üstüne atacağım. Eğer yaz mevsiminde ve kuru bir dönemde olsaydık bunları yatarken sırtımızın altına da koyabilirdik. Şu an ama güz mevsimi, yağışlı bir mevsimde olduğumuzdan dolayı biraz su tutmuş. Kuru olsalardı bir yastık, yatak olarak bile.
Kuru olsalardı gerçekten bir çuvalın içerisine koyduğunda yastık görevini
Tabii ki yani en kötü sırt çantamızın, poşetimizin içine koyup bir yastık görevi görmelerini sağlayabilirdik. Bunları tek parça şekilde aşağı indirmeye çalışalım. Zaten dik bir arazideyiz. Barakamız buradan görünüyor mu bizim? Görünüyor ama çok az. Şuna baksana, kocaman bir yastık sanki. Misafirler hani yorgan battaniye verirler ya. Onu vermişler de hani git işte odanızı hazırlayın der gibi olmuş.
çok gerçekten.
Bu tarz arazilerde yürüyüş yaparken uygun ayakkabı seçimi, uygun kıyafet seçimi yapmanız sizin için çok önemli. Buradan aşağı düşerseniz canınızı gerçekten yakabilirsiniz ya da bir yerlerinizi kırabilirsiniz. O yüzden oldukça sakin bir şekilde düz olarak değil de yan adımlarla ayağımızı toprağa frenleyecek şekilde yavaş şekilde aşağı doğru iniyoruz.
Allah razı olsun.
Çamda da çok kabuk var.
Sar kanka yukarıya. Sen o köşeye otur, ben bu köşeye oturayım işte.
Abi bize bir tane saz lazım ya.
Gel gel. Sen de sırtını şöyle yasla. Gel sabah. Gördüğünüz gibi tek parça ve büyük olanları bu şekilde barınağımızın üstündeki alana doğru şu şekilde kapatacağız. Şu an barınağımızın yan tarafını bu şekilde kapattık. Berkay, yukarı gelirsen biraz daha net bir şekilde görebileceksin burayı. Yosunlarımızı oturtturarak kapattık. Şimdi aynı işlemi ilerleyen vakitlerde diğer taraflar için, ön taraf ve arka taraf için de yapacağız. Zaten içerisi örttüğümüz an aşağısı kararmaya başladı. Şu yapraklarımızı, buradaki diğer yapraklarımızı, şunları şöyle alıp şu şekilde şuralara doğru dağıtacağız. Bugün etrafta bulduğumuz odun parçaları, dal parçalarıyla beraber yosunlarla yaptığımız barınağı görüyorsunuz. Size doğada kaldığınız zamanlarda gelip dinlenme alanı olarak kullanabileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz basit bir alan inşa ettik. Bu gibi videolarımızın devamı gelecek.